Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Beyler bugün gördüğünüz üzere yine C S bir nokta altı oyunundayız. Ben bu oyunun amına... <laughs> Neyse beyler, gördüğünüz gibi yine C S'deyiz arkadaşlar. Bugün size skin pack tanıtacağım. Gördüğünüz gibi F P S skin pack abicim, güzel bir F P S'inizi arttırıyor. Hadi gelin videomuza geçelim, devam edeceğiz. Şimdi beyler şöyle güzel bir tanıtım yapalım. Gördüğünüz gibi U S P'miz aynı bu. Aha dur, keleşimiz böyle abicim. Mavi güzel bir rengi var. Hem de parlayan bir mavi. Abicim M dördümüz böyle zıng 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 zıng. Hani değişen bir şey yok gördüğünüz gibi. Hani bunların e, bütün silahların içinin e, paralel, içinin açık bir halde, tamam mı? Böyle bu şekilde güzel bir şekilde şekilden şekile girmesi yani. Evet, ölüyoruz işte, böyle bazen ölme durumları da gerçekleşiyor. Hani bunda pek anlatacağım bir şey yok. Sırf videonun süresi uzun olsun diye tutuyorum. Yoksa ana neyse. İşte gördüğünüz gibi e, M P beş böyle abicim, küçük. A U G böyle, A U G bayağı bir hoşuma gitti abicim. Şöyle zıng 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 kafa vuralım. Hani özellikle bıçakta da karambitimiz var. Karambit detayı çok güzel olmuş bıçakta. Şöyle vereyim bak, dönerek geliyor. Şöyle küt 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 ve elimizin kullanımı bak, kolumuzdaki falan kazak mazak giymişiz büyük ihtimal. Mont falan var üstümüze. O güzel bir detay olmuş. Şunu şöyle bir alalım. Başka deneyeceğimiz hangi silah var? Yani böyle hani pek farklı bir şey yok. Bütün silahların sadece parlak ve içi gözüken bir mavi F P S yapmışlar işte. Konuşamıyorum her neyse. Bu da böyle gördüğünüz gibi güzel yani. Hem göz almıyor abicim, pek fazla göz almıyor. Direktmen oyuna odaklandırıyor yani sizi. Ve üstüne üstlük F P S'inizi güzel bir şekilde arttırıyor. Şu an sabit doksan dokuz F P S alıyorum. Ama şöyle yaparsak C L Show F P S gördüğünüz gibi sol üstte abicim doksan dokuz F P S sabit. Max böyle developer biri çekersek zınk kaç abicim dört yüz beş yüz altı yüz yetmiş sekiz gidiyor yani, anladın mı? dört dört yüz beş yüz altı yüz. Ana bayağı bir arttırıyor. Tabi böyle kullanması hiçbir zaman önermem çünkü silah sıkış sıkışmalar, ananı sikim konuşamadım. Silah sıkmaları falan. <laughs> Silah ananı sikim ben niye konuşamıyorum? Silah sıkmaları falan yavaşlıyor, anladınız mı? Yürüdüğünüz zaman da yavaş gidiyorsunuz. O yüzden developer biri tercih etmiyorum. F P S'iniz yüksek gösterir ama oyununuzun ağzına sıçar yani. Açmayın abicim, böyle bir hata yapmayın, tamam mı? Aferin size. Şimdi şöyle yapalım. Bunun nasıl indirilmesine de geçeceğiz. Bombalar falan abicim yine göründüğü gibi transparan bir şekilde gözüküyor. Bunlar da şöyle. Bunlar botlar ha. Bunlar gerçek insan değil. Botlarla oynuyorum bu arada. Hani böyle yani böyle pek göstereceğim bir şey yok. Bütün silahlar buradan böyle. Kapılar falan açık böyle gördüğünüz gibi. Son kez şu eli de atayım da şundan birazcık daha kafaya vereyim. Ya skin pack falan bahane, oynamak şahane abicim. Özellikle botlara kafa çakarken ben çok eğleniyorum şahsen. Bilmiyorum hani hileyle oynamak da güzel. Bu arada beyler en son paylaştığım hileyi çok sevmişsiniz. Ban yedirttirmiyor dediğim gibi. Hani bu kadar güzel bir hile hiçbir zaman atmadım ben size. Bilmiyorum. Yani ben de şaşırdım nasıl böyle güzel bir hile atabiliyorum. Yani kendi kendime ben de şaşırdım yani. Neyse dur şu son el. Tamam, bu elden sonra arkadaşlar bu skin pack'in nasıl kurulumuna, indirilmesine hepsini size teker teker göstereceğim. Bunlar ooo.
Oo, hepsi buraya toplamış. Gel gel gel. Aman. Gel amına. Tamam, hadi gelin indirmesine ve kurulumuna geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunu sizi, bak ben şu var ya F P S Max, ben bunu size abicim Discord adresinden veriyorum. Bildiğiniz üzere indirme linklerini Discord adresinden veriyoruz. Discord'a gel al abicim. Discord adresinin açıklaması da videonun açıklama kısmında mevcut linki. Oraya tıkla gel, her neyse. Abicim bunu indirdim, masa üstüne attım, bunu açtım, tamam mı? Bunu böyle bir köşeye çekiyoruz. Ondan sonra oyunlarımıza girip C S bir nokta altının dosya konumunu açıyorsunuz. Dosya konumunu açtıktan sonra abicim burada C S Strike var. C S Strike'a tıklıyorsunuz. Ondan sonra Models klasörünü buluyorsunuz. Models'e tıklıyorsunuz, bu kadar. Ondan sonra indirdiğiniz dosyanın içine geldikten sonra onun içinde de Models dosyası var. Tıklıyorsunuz abicim, burayı C T R L A yapıp buradakine zınk atıyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir. otuz bir dosya var bu arada. <laughs> Bu arada devam diyorsunuz abicim. Zınk, bu bu kadar. Ondan sonrasında C S bir nokta altının klasörüne gelip bir tık geri geliyorsunuz. Sound klasörü var abicim. Buna basıyorsunuz. Weapon açtınız, burada bekleyin. İndirdiğiniz dosyaya gelin abicim. Sound klasörü var. Giriyorsunuz. Weapon'a giriyorsunuz. C T R L A yapıp bunun içine atıyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Kurulum bu kadar basit. Yani çok zor bir şey değil. Böyle yani. Hepinizi seviyorum. Tamam, hadi lan oyunumuza geçelim. Yani arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi siktir gidin, hadi yeter amına koyayım ya.